Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 1. Kitap ve Kültür Fuarı'nda gazeteci yazar Mehmet Ali Bulut okurlarıyla buluştu. Gazeteci yazar Mehmet Ali Bulut'un Elfabe adlı kitabı Hayat Yayınlarından çıktı. Kan gruplarına göre beslenme formülüyle beslenme konusunda ezberleri bozan Mehmet Ali Bulut, yine çok ses getirecek bir eser olan Elfabe'yi Aksu Haber'e anlattı.
Buna kader demeyelim. Yani belki mukadderat denilebilir. Şimdi normalde herhangi bir eşyanın da bir barkodu vardır. Alıyorsunuz herhangi bir nesneyi alırsınız bir marketten bir barkod vardır. Barkodu tutarsınız, hiç itirazınız yoktur. Otomatik olarak ne olduğu, içinde ne bulunduğu, kaç lira olduğu hepsi yazılıdır. Hiç itirazımız yoktur. Neden? Biz biliyoruz ki o çizgilerin bir manası var. Halbuki oraya bakarsanız yan yana çizilmiş bir takım ince ve kalın çizgiler. Hiçbir anlamı yoktur. Yani hariç bakıldığı zaman. Ama onu bilgisayar okuyor ve anlıyor. O çizgilere bir anlam yüklüyor. İnsanlığın ilk yazısı çizgidir zaten. Cenab-ı Hakk'ın da dilidir çizgi.
Gazeteci yazar Mehmet Ali Bulut, el ve yüz çizgilerinden insan barkodunu okuma sanatı olarak tanımladığı Elfabe'de yazar el ve yüz çizgilerinin kişiler hakkında pek çok bilgiyi aktardığını söyledi.
Bu insanın barkodudur. Mesela şurayı şöyle düşünün. İnsanın bu 2 santimetrelik bir 2 metrekarelik bir tuvaldir. Bu tuvalin üzerine Allah 3 şekil ile sayısız biçim meydana getirmiş. Basıyorsunuz, kendinizsiniz. Sizden başka birisi değildir. Bu kadar mükemmel bir sanat var burada. Nitekim Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede diyor ki biz kıyamet günü onların dilini kullanmasına fırsat vermeyeceğiz. Yani ağızlarına mühür vuracağız. Onların elleri konuşacak. El nasıl konuşacak? El dil gibi çen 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 konuşmaz. Çizgilerle konuşur. Ve üzerinde yazılan çizgilerle kendisini koyar, ortaya koyar. O gün sizin eliniz konuşacak diyor Cenab-ı Hak. İşte elin ne konuştuğunu bugün de bilmek mümkündür. Ben de insanlara kendilerini tanımaları, kendilerini doğru değerlendirmeleri noktasında yardımcı olmak açısından bu eski kadim bilgiyi yeniden toparlayıp insanların önüne koydum. Çok eksiğim vardır ama benim derdim bir fal falan, bir kader okuma falan değil. Doğrudan insanın kendini tanımasıdır. Mesela bir araç.